Bu heves nereden geliyor diyeceksin. E, deniz kenarında olmamız bir. İkincisi bunu sevmek lazım biraz. Dışarıdaki işlerle denizdeki işler biraz farklı. Tehlikesi var, güzel günleri var ama e, en güzel yanı da işte denize gidip o tadı, o güzelliği yaşayıp karaya gelip e, emeğinin karşılığını almak. Yaklaşık otuz beş seneden beri bu işi yapıyoruz. Memnunuz, seviyoruz. E, dalgıçlık yapıyoruz. Salyangoza gidiyoruz. Ağlarımız var. Palamut'a gidiyoruz. Çinekop'a gidiyoruz. E, sonuçta denizi seviyoruz, aşığız. Geçimimiz de bundan hemen hemen. Çocuklarımıza bundan baktık. Deniz şakaya gelecek bir şey değil. Denizi anlayacaksın. Denizde teknendeki arızanı bileceksin. Bunları bilmezsen çok büyük sıkıntıya girersin. O an e, telefonun çalışmayabilir. Hava birden yüklenebilir. Tabii ki her işin bir zorluğu var. Şimdiki şartlarda biz e, hava raporlarına bakarak denize çıkıyoruz. Karadeniz biraz tehlikeli. Ne zaman patlayacağı belli olmaz. Kötü havalarda e, çıkmıyoruz. Çıkmamaya gayret ediyoruz. E, ne kadar çok balık da olsa çıkmamaya gayret ediyoruz. Çünkü e, canımızı sağ kalırsa ailemize bakarız. Çok önem verdiğimiz şeylerden birisi. Deniz hırsı sevmez. Tabiri caizse açgözlülüğü sevmez. Hırs adamı öldürür.
Denize çıktık, hava çok güzel. Güzel ama arkadaş diyor ki ya bir daha atalım mı? Dedim ya at, yat aşağıya. Attık ama bir saat sonra hava ha denizde. Bir saat sonra kıyamet kopuyor. Arkadaşım dedi ki ya beni bir öldüremedin en son. Bazen tabii böyle e, kötü ama tatlı anılarımız da var denizde. Yeni sezon bu palamut bir sene olur bir sene olmaz. Şimdi bu sene biraz e, bir sürpriz yaptı son ama pek şeyimiz yok. Yani bu seneden artık seneye diyoruz. Daha önümüzdeki günlerde ne olur bilemiyoruz. Deniz biraz sıkıntılı. Poyrazlardan dolayı balık var denizde ama e, kıyıya gelmiyor. Bize av vermiyor. E, o olmadı mı salyangoza gene devam.